İbadet yalnızca ibadet etmek midir?
İbadet yalnızca ibadet etmek midir? Şimdi tuhaf bir soru ama ben yine anladığım kadarıyla soruyu anladığım gibi cevaplayayım. İbadet yalnızca ibadet etmektir, evet. Yani şöyle söyleyeyim. Bir insan başkası için namaz kılmaz. Bir insan başkası için oruç tutmaz. Bir insan başkası için zekat vermez. Sadece Allah için. Evet, ibadet yalnızca ibadet etmek içindir. Ya başka bir gayesi yok. Ben şimdi sana desem ki ya sana 2000 lira para vereyim de sen 5 vakit namazını kıl, sen bütün ibadetlerini yap desem yapmazsın bunu. Çünkü sen eğer gerçek bir müminsen tabii. Çünkü bu yalnızca Allah için yapılan bir ibadettir. Ama ibadet sadece namaz değildir. İbadet sadece zekat değil. İbadet sadece içinde bulunmuş olduğumuz oruç değil. İbadet yalnızca hac değil. İbadet nedir biliyor musun aslında kıymetli kardeşim? İbadet, anneye babaya sahip çıkmak bile bir ibadettir. Bunu da Allah için yapmamız gerekir. Bir evlat annesine babasına sahip çıktığı zaman, ilerleyen zamanda zaten annesi evladı olduğu zaman da şey olacak. Yani o kişinin evladı da kendisine sahip çıkacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Anlayacağın ibadet, ibadet etmek içindir. Evet, yalnızca Allah içindir ibadet.